Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Gönül Dağı dizisi Zahide yani Ecem Özkaya dizimizden neden ayrıldı? Ecem Özkaya dizimizden kendi isteğiyle mi ayrıldı yoksa başka bir sebebi var? Ecem Özkaya başka dizide oynayacak diye mi ayrıldı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Zahide'nin yani Ecem Özkayanın dizimizden ayrılmasına üzülenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Zahide'nin dizimizden ayrılmasına üzülmüş. Gönül Dağı Zahide ayrıldı mı? Zahide neden yok? Gönül Dağı Zahide yani Ecem Özkaya diziden ayrıldı mı? Yeni bölümlerde neden yok? İşte merak edilen tüm detaylar. TRT1 ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı dizisinde ilk bölümden itibaren yer alan başrol oyuncusu Ecem Özkaya hakkında araştırmalar sürüyor. Peki Gönül Dağı Zahide ayrıldı mı? Zahide neden yok? Gönül Dağı Zahide Ecem Özkaya diziden ayrıldı mı? İşte sebebi. Gönül Dağı Zahide diziden ayrıldı. Yeni sezonda dizide olmayacak. Zahide rolünü oynayan başrol oyuncusu Ecem Özkaya'nın akıbeti belli oldu. Ecem Özkaya Gönül Dağı dizisinden ayrılmış oldu. Zaman atlamasının yaşanacağı dizide Zahide rolünü oynayan başrol oyuncusu Ecem Özkaya senaryo gereği projeden ayrıldı. Berk Atan, Semih Ertürk, Cihat Süvarioğlu, Ecem Özkaya, Hazal Çağlar, Ferdi Sancar, Nazlı Pınar Kaya, Feyza Işık, Ulviye Karaca, Erdal Cindoruk, Ali Düşen Kalkar ve Nuri Gökaşan'ın başrolünü paylaştığı Gönül Dağı dizisinin yeni sezon çekimleri geçtiğimiz haftalarda başlamıştı. Zaman atlamasının yaşanacağı diziden bir veda haberi geldi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre ilk bölümden beri dizide Zahide rolünü oynayan Ecem Özkaya diziden ayrıldı. Vedasıyla ilgili henüz bir açıklama yapmayan oyuncu yeni sezon için gelen projeleri değerlendirecek. Türk televizyonunun sevilen dizilerinden bir tanesi olan Gönül Dağı dizisi izleyicilerine her cumartesi akşamı etkileyici ve duygusal hikayeler sunmaya devam ediyor. Fakat son zamanlarda dizi seyircilerine üzen bir gelişme yaşandı. Zahide karakterine hayat veren Ecem Özkaya diziden ayrıldığını açıkladı. Gönül Dağı dizisi Türk televizyonunun en sevilen dizilerinden bir tanesi olmuştu. Berk Atan, Semih Ertürk, Cihat Süvarioğlu, Ferdi Sancar, Erdal Cindoruk ve daha birçok yetenekli oyuncunun yer aldığı dizide Bozkır'ın derinliklerinde geçen dokunaklı öyküler izleyicilerle buluşuyor.
Ecem Özkaya da bu dizide Zahide karakteriyle tanınıyordu ve Sefer'in eşini oynuyordu. Ecem Özkaya'nın rolünü üstlendiği Zahide karakteri dizinin temel oyuncularından bir tanesiydi. Taner'in ablası olarak bilinen Zahide, Gönül Dağı dizisinin olaylarına önemli bir duygusallık ve derinlik katıyordu. Çocuklarına çok önem veren bir kadın olan Zahide, Sefer'in hastalığı sırasında ona büyük destek olmuştu ve Kederli kasabası sakinleri tarafından da sevgiyle karşılanmıştı. Ancak üzücü bir haber olarak Ecem Özkaya diziden ayrıldığını sosyal medya üzerinden açıkladı. Ecem Özkaya Gönül Dağı dizisinde 4 sezon boyunca önemli bir rol oynadığını ve yeni projelerde yer almak için diziye veda ettiğini duyurdu. Ecem Özkaya'nın Gönül Dağı dizisine tekrar geri dönmeyeceği iddia ediliyor. Yeni sezon başlamadan önce diziye yeni oyuncuların katılması ile beraber hikayede değişiklikler yaşanacak gibi görünüyor. Burak Can, Sude Zülal Güler, Elif Tığlı gibi isimlerin Gönül Dağı dizisi kadrosunda dahil olması ile beraber dizinin akışı değişecek ve izleyiciler sürprizler sunulacak. Gönül Dağı dizisinin izleyicileri Zahide karakterinin eksikliğini hissedecek olsalar da dizinin yeni hikayeler ve yeni karakterlerle değişiklikler yaşayacaklar. Gönül Dağı yeni sezonda da izleyicilerine duygu dolu ve unutulmaz karakterlerle dolu bir yolculuk sunacak. Köprü Film imzalı Gönül Dağı dizisi Zahide karakteri ilk bölümden beri kadroda yer almaktaydı. Fakat Zahide karakteri dizinin yeni 4. sezonunda yer almayacaktır. Gönül Dağı dizisinin 4. sezonunda zaman atlaması yaşanacaktır. Bu nedenle de Gönül Dağı'nın hikayesi değişecektir. Yeni yazılan hikayede ise Zahide yer almamaktadır. Yani Zahide karakterinin hikayesi bitmiştir. Dolayısıyla Zahide Gönül Dağı dizisinin yeni sezonunda yoktur. TRT'nin reyting rekortmeni Gönül Dağı dizisi Zahide karakterine oyuncumuz Ecem Özkaya hayat vermektedir. İlk bölümden beri kadroda yer alan Ecem Özkaya'nın canlandırdığı Zahide karakterinin diziden ayrılıp ayrılmadığı da merak edilmiştir. Bizler de bu nedenle araştırdık. Gönül Dağı dizisinin önemli karakterlerinden biri olan Zahide yeni sezonda ekipte yer almayacaktır. Yani Zahide'nin Gönül Dağı dizisinin 4. sezonda ayrıldığına yönelik çıkan haberler doğrudur. Gönül Dağı dizisi Zahide karakterini dizinin başrol oyuncusu Ecem Özkaya canlandırmaktadır. Ancak daha önce de belirttiğimiz gibi Zahide yani Ecem Özkaya diziden ayrılmıştır. Bu ayrılığın sebebi de merak edilmiştir. Gönül Dağı dizisinin yeni sezonda zaman atlaması yaşanacaktır. Yeni hikayede de Zahide yer almayacaktır. Yani Zahide karakterini canlandıran oyuncumuz Ecem Özkaya Gönül Dağı dizisinde kendi isteğiyle değil senaryo gereği ayrılmıştır.
TRT'nin cumartesi akşamlarına damgasını vuran dizisi Gönül Dağı'nın 4. sezon çekimleri geçen günlerde başladı. TRT'nin fenomen dizisi Gönül Dağı 4. sezonunda seyirciyi ekran başına toplamaya devam edecek. Köprü filmi Eskişehir'de çekilen fenomen dizisi geçen sezon 100. bölümü geride bırakmıştı. Yahya Samancı'nın yönetmen koltuğunda oturduğu diziye Burak Can katıldı. Başarılı oyuncu zaman atlaması yaşanacak dizide Erkan rolüne hayat verecek. Erkan'ın partneri Yeşim için de oyuncu görüşmeleri devam ediyordu. 3 sezon boyunca seyirciyi ekran başına toplayan Gönül Dağı dizisinin ekibine genç kuşağın başarılı yıldızlarından Burak Can dahil olmuştu. Dizide Erkan rolüne hayat verecek olan Burak Can'ın partneri de belli oldu. Duru güzelliğiyle göz dolduran Sude Zülal Güler Gönül Dağı'nın kadrosuna katıldı. Başarılı oyuncu Eskişehir'de çekilen dizide kasabaya yeni gelen Yeşim rolünü canlandıracak. Geçen Nisan ayında kaybettiği annesinin yasını tutan güzel yıldız yaşadığı zor günlerin ardından Gönül Dağı dizisiyle setlere dönecek.
Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.